Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan nükleer silah mesajı, blöf yapmıyoruz. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, gerekli olduğunda nükleer silah kullanmaya hakkımız var, blöf yapmıyoruz. Rusya'nın eski devlet başkanı, şimdiki Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Dimitri Medvedev, nükleer silahların kullanımıyla ilgili açıklama yaptı. Medvedev, nükleer dahil herhangi bir Rus silahı Rusya'ya ait olduğu kabul edilen toprakları savunmak için kullanılabilir. Avrupa ve Amerika bizi bu konuda zorlayan iki zorbacı. Yapılan ambargolar ve Ukrayna'ya yardımları kimse görmüyorlar sanmasın, biz hepsinin farkındayız, gerekli olduğunda nükleer silah kullanmaya hakkımız var, blöf yapmıyoruz açıklamasında bulundu.